Arkadaşlar merhaba YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile yücürü sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilç. Haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İç varsınız arkadaşlarım. İçer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hiç varsınız arkadaşlarım, Cüle cüle değerli arkadaşlarım, hoşça kalın bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.